Merhabalar, ben Murat Ayber, Ankaralıyım. E, bu koleksiyonla ilgili fikrim aslında ilk başlarda bir koleksiyon yapayım diye oluşmadı. Çünkü o devirlerde öyle bir fikrim yoktu ama askeri malzemelere karşı çok ilgim vardı. O da yine çocukluğuma dayanır tabii ki. E, zaman geçtikçe, olanaklar oluştukça işte askeri malzemeler toparlamaya başladım. Tabii yine o kendimi bildiğimden beri müziğe karşı, yani müzik dinlemeye karşı çok büyük bir ilgim var. Ee, müziksiz hiçbir yaşam düşünemiyorum. Ee, işte askeri malzemeler toparlamaya başladıktan sonra da onun yan ekipmanları e, oluşuyordu. Oluşurken de bakıyorum işte askeri malzemelerin lambaları, mikrofonları, kulaklıkları gibi derken koleksiyonumun içerisinde koleksiyonlar oluşmaya başladı. İşte mikrofonları ayırdım. Askeri mikrofonlar, işte sivil kullanımda olan mikrofonlar, kulaklıklar gibi. İşte bugün e, bunları aslında şimdiye kadar çok şey yapamıyordum, ortalığa çıkartamıyordum. Çünkü e, benim adını Mekke koyduğum bir depom var. <laughs> Orada hem bakımlarını yapıyordum. Tabii sergileyemiyorum. Sergilemeye çalıştığım zaman en çok hoşuma gidenleri e, bir süre sonra bakıyorum yer kalmıyor. Tekrar bunları kutularına koyup kaldırıyordum. Derken işte evimde bir oda boşaldı. Ee, odayı da önce eşime teklif ettim. Hani sana okuma odası yapalım diye. Tabii yalandı. <laughs> Ondan sonra işte oğlum ben kendime müzik odası yapacağım dedi. Sonra ben el koydum. Bu odayı şekillendirdim ve sevdiğim malzemeler şimdi karşımda. Ee, her gün buraya giriyorum e, işten geldikten sonra. E, bazılarının bakımını yapıyorum, temizliyorum. Aynı zamanda işte müziğimi dinliyorum. Bir kadeh bir şey içiyorum. Çok keyifli oluyor. Çünkü her şeyi kendime yatırım olarak görüyorum. Kendimi mutlu ediyorum. Bu daha sonra işte bu koleksiyonculukla ilgili arkadaşlarımız oluşmaya başladı. İşte bizim çöpçü arkadaşlar. <laughs> Biz kendi kendimize çöpçü diyoruz.
E, çok güzel arkadaşlıklar oldu. Herkesin konuları farklı farklı. İşte başka bir arkadaşımız bir malzeme ararken kendisine benim ilgilendiğim konuyu gör, konuyla ilgili bir şey gördüğünde ya haber veriyor veyahut da kendisi alıyor bana getiriyor. Ben onlarla ilgili bir şey bulduğumda onlara götürüyorum alıp. Böyle çok keyifli paylaşımlar oluyor. İşte kulüp kurduk. Ee, Kültür Sanat Kulübü adı altında e, sergiler yapıyoruz. Çok keyifli oluyor. Aa, mikrofondan insan kendi sesini bazen tanıyamayabiliyor. Çünkü e, tamiratlarını yaptıktan sonra deniyorum. Her mikrofonun kendisine göre bir ses karakteri var. İlginç bir şey. E, kiminde benim sesim mi diyorum, kiminde başka böyle Davudi bir ses oluyor. <laughs> Orada da keyifli oluyor aslında. Tabii ben e, analog e, sistemlerde müzik dinleyen birisiyim. E, öyle olunca daha doğru sesleri duyuyoruz. İşte çoğunlukla plak dinliyorum. E, dijitalden çok hoşlanmıyorum. Dijital e, müzikleri de işte makara bantlara kayıt yapıyorum. Oradan dinliyorum. Tabii hepsi olmuyor da çok hoşuma gidenleri öyle yapıp dinliyorum. Yani hep e, kendimi besliyorum açıkçası. E, insanların da kendilerine göre bir e, uğraşları olmalıdır. Kesinlikle olmalıdır diye düşünüyorum. Çünkü bazıları gördüğü zaman diyor ki işte ne yapacaksın bu kadar şey, mikrofonu <laughs> falan diyorlar. Bu da bana garip geliyor açıkçası. Çünkü onların kendilerine yaptıkları hiçbir şey yok. İşten eve, evden işe veyahut da başka bir şeylerle uğraşıyorlar ama kendilerine hiçbir şey yapmıyorlar. O da e, bir tanrı vergisi aslında bu. Herkes her şeyi yapamayabilir. Öyle bir zevki Tanrı vermemiş olabilir. E, çünkü bu e, e, kendinizi sakinleştiriyor. Zaten e, sakin bir insanım. E, daha keyifli oluyor. Esas e, tabii bin sekiz yüzlerin sonunda telsizin e, icadıyla e, bunlar ortaya çıktı. O dönemlerde daha çok askeri amaçlarla kullanılıyordu. Daha sonradan da halk e, düzeyine inmeye başladı. İşte e, tel makaralar vardı. Bildiğiniz misina teli gibi, misina gibi çok incelikte bir çelik telin üzerine kayıt yapılıyormuş sesler. Ve orada da çok ilginç. E, bas ve tiz sesleri duymuyorsunuz. Sadece orta sesleri ve çok doğal e, bir yapı. E, taş plak, ondan sonra long play'ler, makara bantlar, kasetler derken her e, devrin e, üret e, devirde çıkan aletlerinde mikrofonları oluştu. Şimdi buradaki benim e, koleksiyonumda İşte tel makarayla ilgili e, olan mikrofonum da var. Makara bantlarla e, ilgili mikrofonlarım var. Sahnelerde kullanılmış olan mikrofonlar var. Askeri alanlarda kullanılmış olan mikrofonlar var. Aslında bunların bir dili olsa da <laughs> kendileri üzerinden neler konuşuldu bir anlatsalar. Yani çok ilginç. Şu anda işte önümde duran mikrofon genelde hani Elvis mikrofonu falan olarak adlandırılır. Ee, çok ilginçtir, çok keyiflidir. Ses karakteri de çok güzeldir. Ee, son zamanlarda işte bütün kliplerde e, görülüyor bunlar. Ee, yani keyifli. <laughs> E, hepsi özel ama e, bir arkadaşım bana e, bir e, mikrofon hediye etti. Çünkü hep gidip geliyordum kendisine. Kendisi benden oldukça büyük ama aynı frekansta olduğumuz için çok iyi e, anlaşıyoruz. E, bana bir kere göstermişti mikrofonu. <laughs> Ondan sonra dolabına koydu. Ben arada sırada gidip geldiğimde Ekrem amca nasıl, ne yapıyor mikrofon, şudur budur sohbet ederken, o da çok iyi bir audiocudur zaten. Aa, bir gün çıkardı bana mikrofonu verdi. Bunu dedi benden sonra en iyi dedi sen saklarsın dedi. Onu bana hediye etti. Çok e, hoşuma gitti. Çok memnun oldum. Yine başka bir arkadaşım e, bu e, sergi yaptığımızda mikrofonları görünce aa dedi benim evde de dedi var dedi. Ben sana getireyim onu dedi. İşte bunun gibi e, şeyler oluşuyor. E, hediyeler. E, tabii bu mikrofonlar toparlamak çok zor. Çok zaman harcıyoruz. Yani parayla hemen şurada şu varmış diye gidip bakkaldan, marketten alabileceğiniz bir şey değil. Yani bir yere atılmış, bir yere saklanmış. Onları arayıp buluyorsunuz. Tabii o çok meşakkatli bir iş oluyor. Bu Revox'un mikrofonu, ben de Revox'un e, zaten bu Revox şeydir, profesyonel e, malzemeler üretir. Makara teypleri vardır. Bende makara teypleri var. Aa, dinliyorum. Fakat mikrofonunu hep arıyordum, bulamıyordum. Bir gün İstanbul'da işte Çukurcuma'yı dolaşırken bir yere girdim. Bakınıyorum, ne aradınız dedi. Ya dedim ben mikrofonlarla ilgileniyorum. Bana dört beş tane mikrofon çıkardı. <laughs> Fiyatlarını sordum, çok uygundu. Aldım ve çok memnun oldum tabii ki. Sonra Çukurcuma'da yine başka bir dükkana girdim.
Orada on yedi tane mikrofon çıktı karşıma. <laughs> Hepsini hemen aldım tabii. Şimdi ben toplayıcıyım. Bunların çok derin, detaylı bilgisine çok sahip değilim açıkçası. Ama işte bin sekiz yüzlerin sonunda başladı. kırk, kırklı yıllarda falan daha çok müzik endüstrisinde kullanılmaya başladı. Ve ondan sonra tasarımları da çok e, ön planda olmaya başladı. Şimdi mesela şimdi e, yapılan mikrofonlar hani e, insanların ihtiyaçlarını gideriyordur ama e, bana hiç estetik gelmiyor. Şimdi yani koleksiyonculuk e, daha önce de söyledim, çok fevkalade önemli bir şey. Yani kendinize yatırım yapıyorsunuz, kendinizi şımartıyorsunuz, sevindiriyorsunuz, böyle bir şey. Tabii burada e, aileyle ilgili bazı şeyler de olmuyor değil. <laughs> Yani e, evdeki insanları e, da konuya dahil etmek gerekiyor. Sevdirtmek gerekiyor. Yani e, kibrit kutusu biriktirsin, kürdan biriktirsin. Yani tarihleri taşısın bir yerlere. Çünkü biz burada çok aslında önemli bir şey yapıyoruz. Geçmişi geleceğe taşıyoruz. Çok önemli bir şey. Yani bu mikrofonlara ben sahip çıkmasam, başkaları sahip çıkmasa yarın e, geçmişte bir şeyi göremeyeceğiz. Onun için yani e, yani üretilmiş olan her şeyin koleksiyonu yapılabilir. İşte e, mikrofonları ararken tabii bir de şey de e, arıyorum. Yani kimler tarafından kullanılmış o fotoğraf, e, bilinen insanlarla ilgili bulduğumda fotoğrafları da alıyorum. Çünkü o da bir belge aslında. Çok önemli. Bir zamanlar onlara çok önem vermiyordum. Başka bir koleksiyoner arkadaşım şey yaptı, bilgilendirdi. Bunların belgelerini de topla dedi. Şimdi belgelerini de topluyorum. İşte şu e, çok şık bir mikrofon. E, Zeki Müren'in bununla şu şekilde tutarak söylediği şarkı söylerken bir fotoğraf var. Çok şık. Herkesin koleksiyon yapması şart. O zevkini geliştirmeli. Hiçbir şey sevmiyorum diye bir şey yok. Çünkü e, gelişir. Konunun bir yerden başlaması gerekiyor.